Bugün sizlere ilkokul öğrencilerimizde sıkça gördüğümüz bir problem olan metinle bağlantı kurma problemini anlatıyor olacağım. Bu problem öğrencilerin okudukları metinlerdeki farklı konular arasında ilişki kurmakta zorlanmalarıyla ortaya çıkar. Örneğin bir öğrenci metindeki olayın sebebini olayın sonucuyla bağdaştırmakta güçlük çekebilir ya da bir konunun farklı bir konuyla olan ilişkisini tam olarak anlamada zorlanabilir. Bu sorunu yaşayan öğrencilerin okuma becerilerinin tam gelişmemiş olması, kelime bilgilerinin yeterli olmaması ve dikkatlerinin dağılması gibi sebepler maalesef bu durumu daha da zorlaştırır. Sonuç olarak bu problemi yaşayan öğrenciler okudukları metnin içeriğini tam olarak anlamakta zorlanır ve bu da okuma anlama becerilerini olumsuz yönde etkiler. Uzman Akademi olarak okuma anlama odaklanma programımızda öğrencilerimizin bu sorunla başa çıkmalarına yardımcı oluyoruz. Öğrencilerimize özel olarak geliştirdiğimiz tekniklerle metinleri daha iyi anlamalarını sağlarken aynı zamanda okuma becerilerini de güçlendiriyoruz. Sizler de aynı problemleri yaşıyorsanız sizleri de tüm Uzman Akademi şubelerine bekliyoruz.